Sayın Batum, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? 28 Şubat operasyonu tam olarak nedir? Biliyorsunuz aslında Sincan Belediye Başkanı Bekir Yıldız'ın bir röportajı vardı ve tutuklananlar da Sincan cezaevine kondu. Sabah gazetesi de şöyle bir başlık atmıştı. Sincan'da başladı, Sincan'da bitecek demişti. Ve ilahi adalet olarak niteledi Bekir Yıldız da bu son yaşananları.
Evet. Evet.
Nasıl değerlendirmek lazım? Nasıl bakmak lazım?
Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Bir kere bütün bu yaşananları tek tek birbirinden bağımsız olarak aldığımızda hakikaten herkesin kafası karışıyor. Dediği doğru. 12 Eylül'le mi hesaplaşıyor, 28 Şubat'la mı? Çok basit bir şey söyleyeyim. Kamer Bey söyledi de o yüzden parlamentoda olan biri olarak söylüyorum. Bir ay Türkiye'de 4+4+4 tartışıldı. Bir ay. Getirdikleri yasaya biri baksın. Yani halkımız baksın. Ne Hazreti Muhammed'in hayatının öğretilmesi var, ne Kur'an'ın öğretilmesi var. Yok. Yani biz 4+4'ü tartışıyorduk. Çocuklarımızı 4 seneden sonra içinden çıkılmayan tercihlere gönderecek. Kızları maalesef okul dışında bırakacak. Onlara gencecik yaşta, çocuk yaşta evlenmenin dışında bir seçenek bırakmayacak diye bütün kurumlarda buna bizler aynı şeyi söylüyorlardı. Eğitimle ilgili kurumlar karşı çıkıyorduk. Bir gün, son gün, yasa çıkarken son gün MHP önerge verdi. Kur'an'ı koyalım, Hazreti Muhammed'in hayatını öğretelim diye. Son gün. Bugün başbakanı izleyenler televizyonlarda ne diyorlar? Görüyor musunuz diyor. Hazreti Muhammed'in hayatı öğrenilmesin diye karşı çıktılar diyor. Şimdi başbakan yalancı da, yalancı da değil. Cambaza bakı yapmak zorunda. Şimdi o örneği onun için söylüyorum. Yani bir ay boyunca biz Hazreti Muhammed'in hayatını tartışan bir kişi varsa mecliste kendi milletvekillerini getirin. Evet, biz tartıştık desinler. O komisyondaki kavgalı oturumlarda evet vardı, bunu tartışıyorduk, buna karşı çıktılar desinler. Yoktu böyle bir şey.
Yani çıkan metinde yok o.
Yoktu, yok yok. Yani bir yalan. Şimdi neden yalan? Ben söyleyeyim. Hakikaten baktığınız zaman 12 Eylül'e mi hesaplaşıyoruz, 28 Şubat'la mı? Bir gerçek var. Türkiye'de bu adamlar bir karşı devrimi yaptılar. Kendi sistemlerini kurdular. Otoriter, dini motifleri olan, bireyler olmayan, artık her şeyle iktidara bağlı, sendikası olmayan, işçi, hiçbir hakkı olmayan işçileriyle, hiçbir geçim kaynağı olmayan, sadece doğrudan tarım yardımı yapar, doğrudan benim dönümüme para verir Amerikalılar diye bekleyen bir tarım kesimiyle Hiçbir güvencesi olmayan memurlarıyla bir ekonomik sistem oluşturdular. Bir sosyal sistem. Şimdi onun bireyini oluşturacaklar. Bir karşı devrimi yaptı da AKP. Ha bir gün bunun hesabını soracağız muhakkak ki. Ama şimdi bu karşı devrimi yaparken bir şeyler var. Bir yalan söyleyeceksin, bir de bir takım şeylerle insanları oyalayacaksın. Şimdi ben de isterim esasında. Her zaman merak etmişimdir. 12 Mart nasıl oldu? 9'da kim kimle birbirlerine nasıl işkence yaptılar? 9 Mart'ta sözüm ona darbe yapacak olanlarla 12 Mart'ta yapacak olanlar birbirlerine nasıl işkenceler yaptılar? Asker yaptı. 12 Mart darbesini kim düzenledi? Nasıl düzenledi? Şimdi benim bir şeyim var. 68'li 65'li yıllardan sonra Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri'nin doğrudan yönlendirici olmadığı hiçbir darbe veya Türk siyasetinde hiçbir gelişme yoktur. Maalesef yoktur. Şimdi bu ortaya çıkacaksa hesaplaşmak çok iyi. Biz her zaman söyledik. Bana göre 28 Şubat söylediği gibidir. Şimdi bilimsel olarak bunu tartışabiliriz de. Dünyada hiçbir devletin, kurumların yasamasını da yürütmesinin de kendi halkını, devlet niçin vardır sevgili kardeşim? Halka hizmet götürmek için vardır. Halkı mutlu etmek için vardır. Halkı her türlü korkudan 28 Şubat öncesinde hatırla. O rezil neydi o? Şevki Yılmazlar. O rezil işte Bekir Yıldızlar, Hasan Hüseyin Ceylanlar. Ne diyordu o zaman o Şevki Yılmaz? Kompile kompile diyordu. Komplo bile diyemiyordu da kompile bunlar diyordu. Şimdi bu adamlar ortada. Ben darbe yapılsın demiyorum.
Hı hı.
Ben şunu söylüyorum.
Yani o 28 Şubat öncesi zemin mi konuşulmuyor demek istiyorsunuz?
Tabii hiçbir şey konuşulmaz. Konuşulabilir mi? Şimdi Çevik Bir'e bir gün sorsunlar bak. Çevik Bir. Sevgili kardeşim, sen nereden Afganistan'dan geldin de bu 28 Şubat'ın içine katıldın? Sen kimsin ya?
Hı hı.
Adı diyecek mi acaba beni Amerika tuttu buradan böyle getirdi kulağımdan diye. Kenan Evren'e şunu sormalarını isterim. Kenan Bey, Sayın Kenan Evren, şimdi 90 yaşındaki bir insana neden darbe yaptın, neden darbe yapmadın? Şimdi şunu merak ederim. Kenan Evren, nasıl oldu da İnönü'nün oğlunu bile veto ettin? Senin baban siyasetçiydi diye. Allah rahmet eylesin Turgut Özal'ı unuttun. Unuttun mu yoksa sana bir Amerikalı general gelip bana bak Turgut Özal sizi yönetecek, unutacaksın mı dedi. Şimdi dolayısıyla ben bu darbelerin Soruşturulmasının cambaza bak olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda intikamını da alırsan, Tayyip intikamını alırsa da alır.
Peki ama o zaman CHP istiyor bunların soruşturulmasını. Daha önce zaten böyle bir araştırma komisyonu kurulmasını da istemişti. Zaten kuruluyor da şu anda. CHP'nin de içinde olduğu darbeleri soruşturma komisyonu kuruluyor.
Şimdi araştırma komisyonu da CHP tabii ki haklı olarak hepimiz, bizler iyi niyetli insanlarız.
Evet. Hı hı.
Bizler diyoruz ki parlamentoda bunlar konuşulsun, tartışılsın, görüşülsün, sorulsun. Şimdi tabii şu yönümüz de var. Ya bu bir karşı devrimdir.
Hı hı.
Sen karşı devrimci, zavallı oradaki milletvekillerini saymıyorum. Ya ben içindeyim sevgili kardeşim. O milletvekillerinin 4'te 3'üne biz 4+4'ü anlatıyoruz. Adam uyukluyor. Kaldırıyor. Kaldır parmağı diyorlar, kaldırıyor. Neyi kaldırdığını bile bilmiyor adam. İlgilenmiyor bile. Neden ilgilenmiyor? Çünkü Tayyip ona demiş ki, şimdi dikkat edin. Karşı devrim yapmak öyle kolay bir iş değildir. Amerika'nın güdümünde, kucağında yapmak da kolay değildir. Ne kadar olursa olsun. Sana her yıl 106 milyar dolar açık versen de onu karşılayabilir Amerika veya finans kuruluşları ona bağlı. Yani yapmak kolay değildir. Dikkat edin. Yani şu bakanlarına bakın Tayyip Erdoğan'ın. Dün bir tanesini gördüm. Söylüyorum, utanmadım, iğrendim. İğrendim. Yani o kalpazanlıktan suçlanan bir bakanları vardı bunların. Başbakanla beraber. Kalpazanlıktan, resmi evrakta sahtecilikten. Neydi adı? İdris Naim Şahin miydi?
Evet.
Suçlanmadı. Yani şey değil, suçlandı, hakkında dava açıldı. Kalpazanlıktan dava açılan. Erzurum'a gitmiş o zavallı 5 tane TEDAŞ işçisinin şeyi için. Gitmiş. Orada işte karşı devrimin kendi seçmeni de vardır. Orada zavallı bir adam katılmış. Çok sevindim diyor. O bakan şöyle diyor ona. İyi bir taklak at bakalım diyor. Sevindiysen göster. Taklak at. Biz zıpla bakayım diyor. Olmazsa oyna diyor. Çal bakayım diyor. Adam oynuyor. Şimdi bakın.
O kadar acının üzerine gitmiş.
Ha, acının ya 5 TEDAŞ işçisi ölmüş.
Evet. Evet.
Evet. Adam gidiyor, şimdi başka bir yerde olsa ne yaparlar? Hadi oradan kalpazan seni sahtekar derler. Tokatı patlatırlar, gönderirler. Almanya'da, Amerika'da, Fransa'da kolay mı? Ama neden? O zavallı adamın bir kabahati yok. O adamın bütün diktatörlükler, bütün karşı devrimlerde böyledir. Bütün onun yaşama koşullarını Tayyip denilen bir adamın iki diline bağlarsın.
Evet.
Adamın yaşamı için odur. Torununa yarın bir ekmek götürmesinin koşulu odur. Ne sendikası vardır, ne iş güvencesi vardır, ne bir şey vardır. O zaman gider orada. Başkanın önünde biraz oynarsam o da bana biraz ekmek verir belki der. Biraz para verir der. Ya da en azından torunumu işe sokar der. Böyle bir ülkede yalnız bizim unutmamamız gereken bir şey var. Ben bu CHP açısından da söylüyorum, hepimiz açısından da söylüyorum. Türkiye'de bir karşı devrimi bunlar gerçekleştirdi. Şimdi artık işte deniz fenerini görüyorsun.
Savcılara adamlardan fazla ceza isteniyor.
Şimdi onlara geçeceğiz isterseniz biraz.
Yani Türkiye bu.
Evet. Bu nedir?
Bakın hepimiz söyledik. Sayın Toker de çok güzel söyledi. Yani sonunda özünde şöyle bakalım. 28 Şubat filan bunların hepsi bunlarla palavra. Türkiye'de şu anda bunları tartışabilecek bir ortamda değiliz ama neden değiliz? Çünkü inanılmaz farklı işte söylüyoruz. 4+4'ü tartışabildik mi? Hayır. Adam 1,5 ay sonra geldi Güney Kore'den dönüşünde Hazreti Muhammed'in hayatını göstereceğiz dedi. Ertesi gün bütün basın aa meğer kavga buymuş diye bile bile lades mahsustan üstüne gitti. Bir yalan üzerinde bugün de söylüyor. Kutlu doğum haftasına gitmiş, Hazreti Muhammed'in hayatını öğrendiğinizde ne oldu diyor. Ya buna kimse ciddi toplumlarda bireyin birey olduğu, hakları olan birey olduğu, iktidarın iki dudağı arasında olmadığı, aydın da olsa, gazeteci de olsa, işçi de olsa olmadığı ülkelerde hadi oradan şaklaban diyebilirler. Sen de diyemezler. Neden? Korkar. Yalandır. Şimdi o yüzden efendim 28 Şubat filan. Şimdi tekrar söylüyorum bakın. Ya darbe kötü mü? Kötü. O zaman darbeyi övmek de suçu övmek değil midir? Yahu darbe için çalışmak, yahu 12 Eylül darbesinin en üst dereceli başbakanlık müsteşarlığı yapmış, başbakanlık müsteşar yardımcılığı yapmış adam bugün bütün sülalesini AKP'ye sokmuş, milletvekili falan falan, kendisi de televizyon televizyon gezip darbeye karşıyım diyor. Kim bu? Öyle zavallı tapu kadastroda 5. 7. derecede memur falan değil. Başbakanlık müsteşarı. Ya bugün bir hanım gazeteci. Yazılar yazmış, Nazlı Ilıcak yazılar yazmış.
Evet.
Darbe değil bu, harikadır diyen, sırf menfaat temin etmek için bugün darbeye karşı bunlarla beraber müdahil. Şimdi çok önemli bir gazeteci. Yani önemli olduğu kendine göre şeyi kendinden menkuldür. Adam evinde bunlara yemekler verip yanaklarını sırtlarını falan okşayıp oradan bir takım imkanlar elde etmiş adam bugün ben de müdahil olayım darbeye karşıyım. Niye anlatıyoruz? 29 Ekim 1923 ile burada bir şey yapıyor. Bunu yapabildi mi? Yaptı. 95'ten beri yaptı. Doğru. Laikliğe bize çıkarttılar. Bir takım sözüm ona uzmanlar, sözüm ona hukukçular, sözüm ona aydınlar çıkarttılar. Efendim laikçi, laik. Abi nedir laik dedik? Nedir laikçilik, laiklik? Yani laik, bir tane laik vardır. Devletin, beyinlerin din egemenliğinde olmaması. Ayrı olması dinin. Yeryüzü işlerinin doğrudan doğruya dinin kuralları tarafından yönetilmemesi. Başka bir şey söylemiyoruz dedik. Buna başbakan çıktı Mısır'da ne dedi?
Buna cahil diye geçemezsin. Başbakan cahil olabilir. Bilmiyorum. Koca başbakan olur mu? Ama cahil diye geçemezsin. Adam dedi ki ben dedi ya laiksin ya dindarsın dedi. Hiç kimse buna oğlum ha sen ne okudun bilmem de ya dalga mı geçiyorsun? Dünyada bütün bu sistem, kiliseye karşı verilen mücadele, bütün reform hareketleri bunun olmadığına karşı verildi. Ne demek? Ya dindarsın ya laiksin. Ben laikim. Dinle alakam yok mu benim diyemedi. Gazeteciler Allah'ım bu kadar büyük bir şeyi bu başbakan buldu diye anlattı. Yani bu bizler gibi insanların belirli menfaatler nedeniyle kabul ettiği, Amerika Birleşik Devletleri'nin de tamamen kendi menfaatleri nedeniyle kucağına alıp getirdiği bir karşı devrim hareketidir bu. Bu karşı devrim kendi darbelerini yapan adamlarla yüzleşebilir mi? Yüzleşebilir mi? Göreceğiz. Yüzleşemez. Bu adamlarla yüzleşebilir mi? Yüzleşemez. Neden yüzleşemez? Çünkü böyle bir şey ortada yok. Yani o laiklik, laikçi diyenler 15 yıl Türkiye'de belli bir şeyi kurmaya çalıştılar. Laik demek ayıp oldu. Cumhuriyet demek hatırlayın ya ayıp oldu. Oysa Cumhuriyet'in en önemli şeyi neydi? Bakın dikkat edin. Bana bak, benim girişime sevindin mi? O zaman bir takla at bakalım. Biraz bilmem ne kur bakalım diyen ve onu yapmak zorunda olan kul, uyruk yerine hakları olan hadi oradan sen benim yöneticimsin şaklaban diyebilecek bireyler.
Maaşını ben veriyorum, sen tak.
Ha sen takla at bakayım <laughs> diyebilecek bireyler yetiştirmekti. Ha bunda biz cumhuriyetçilerin hatası oldu mu? Oldu. Çok oldu. Çok oldu. Biz cumhuriyetçilerin, biz böyle bir gelir dağılımını sağlayamadık. Sendikaları ortadan kaldırmak için büyük dümenler yapıldı. Kabul ettik onu. İş adamları Türkiye'de gerçekten bugün evinde ne varsa üreten iş adamlarını getirdiler bunlar. Oğlum bir şey üretme. Çantacılık yaparsın, enerji yatırımı yaparsın, AVM kurarsın, biz seni gene zengin ederiz dediğinde biz bunlara karşı durmadık. Çocuklar siz gene üretin, yapmayın, siz iş adamısınız demedik. Demedik ve Türkiye buraya geldi. Buradan dönüşü var mı? Bence %100 var. İşte bakın, işte parti, işte aydın, akademisyen. İşte geçen gün Zülfü Livaneli'nin bir yazısını okudum. Birçok insan var. Türkiye'de işte sen Türkiye'de Böyle insanlar oldukça bu karşı devrimi sürekli kılamazlar.
Evet.
Onun için başbakan ne dedi geçen gün, son söyleyeyim. Dindar gençlik yetiştireceğiz dedi. Sordunuz. Ne yani, ne demek bu? Türk milleti senden mi Müslüman oldu dedik. Ne dedi karşına? Ne var, tinerci mi yapayım dedi. Adamın kapasitesi bu. Dindar, tinerci.
Karşı Tiner.
29 Ekim'den, çünkü adamın bir şeyi var. Nereden yetişmiş bu adam? Hikmetyar'ın dizi dibinde çektirdiği resimden başka bir resmini gördün mü sen Tayyip Erdoğan? Hiç yoktur. Bir de Erbakan'ın yanında çektirdiği. Şimdi şunu son söyleyeyim. Çok farklı bir şey. Burada mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. İşte laikliği savunacağız. Cumhuriyeti savunacağız. İnsanlar içeride. Bu oyuna karşı, devrime karşı koyan bütün askerleri pırıl pırıl içeri attılar. Düzmece delillerle. 11 nolu CD yalan çıkıyor. Hakim böyle bakıyor. Ben gittim. Böyle havalara bakıyor. Yere bakıyor. <laughs> Savcı ilgilenmiyor ki böyle bir şeyle. Çünkü ona demişler ki oğlum bunlar bizim devrime karşı çıkıyor. Bunlar içeride kalacak. O yüzden ama Hilmi Özkökler de nerede? Birbirlerine gül veriyorlar Abdullah'la. Bülent Arınç'la.
Hı hı.
Şimdi sakın kimsenin morali bozulmasın.
Şimdi aslında burada belki WikiLeaks belgelerini de hatırlatmak lazım. Zaten.